Gibi bir yandan çalışıyoruz, bir yandan kendimizi korumaya çalışıyoruz koronadan.
Kolay gelsin.
Ee, sağ olun. Siz nasılsınız?
Aynen devam vallahi biz de işte kendimizi koruyoruz.
Evet, e, bugün bir saat boyunca izleyicilerimizden gelen soruları şey yapacağız, cevaplayacağız. E, ilk sorumuz da geldi Bahar Hanım'dan. E, otuz haftalık gebeyim. E, karın altı e, kasıklarım ağrı yapıyor. Çok ağrım oluyor. Normal midir? İdrar testi falan e, normal çıktı dedi demiş.
Tabii idrar testi normal çıktığı için bir kere öncelikle en sık görülen nedenlerden bir tanesi idrar yolu enfeksiyonları. Üçüncü trimesterde çok sık görülür.
Hı hı.
Bunu e, şey yaptıktan sonra artık e, ekarte ettikten sonra geriye ne kalıyor? Hazırlayıcı kasılmalar olabilir. Ondan sonra bebeğin baskısı olabilir. Çatı kemiklerinin genişlemesi olabilir. Yani hamilelikte en sık görülen, özellikle üçüncü trimesterde son üç aylık dönemde en sık görülen şikayetlerden bir tanesidir bu.
Evet, e, bakalım. E, hocam rahim ağzı e, yaraları gebeliğe engel midir diye sormuş Esra Hanım.
Hayır. Rahim ağzı yaralarının en büyük önemi bunların altından e, kanser öncüsü lezyon çıkabilir. H P V çıkabilir. Bunlara bakmak lazım. Artı bir de ne olabilir? Enfeksiyon olabilir tabii ki. Hamileliğe engel olacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Eğer beraberinde tabii ki akıntı falan varsa o zaman engel olacak bir enfeksiyon olabilir. Ama çok...
Tam olarak soruyu e, anlamamakla birlikte e, başka bir soru.
Siz sorun, ben anlarım ya. Ben artık e, anlıyorum.
<laughs> E, hocam tip bir diyabet hastası yirmi sekizinci haftada aşırı nefes darlığı var. Resmen boğuluyorum. Bu normal midir diye soruyor.
Bunun tip bir diyabetle pek alakası olduğunu düşünmüyorum. Kansızlıkla alakalı olabilir. Gebeliğin kendisinde zaten doğal olarak e, bebek tabii ki akciğerlere bası yaptığı için yukarıya doğru çıkarken onun yarattığı bir e, akciğer kapasitesinde azalma olabilir diyelim. Bunların ikisi beraber bir nefes darlığını ortaya çıkartabilir. Ancak tabii ki böyle uyuyamayacak kadar falan bir nefes darlığı varsa onu e, doktora bildirmek lazım tabii ki.
E, Nida Hanım, e, kız bebekte iki böbrekte genişleme çok mu nadir diye sormuş. Soru biraz şey.
Aslında dün de sormuştu e, Tülin Hanım'la canlı yayın yaparken ben o soruyu son anda gördüm ama kaçırdım ayrıntısını.
Hı hı, iyi oldu o zaman.
Kız bebeklerde de erkek bebeklerde de görülebilir. Erkek bebeklerde daha sık görülür. Ama genel olarak zaten çok sık görülen bir şey olduğu için beraberinde başka bir ultrason bulgusu yok ise eğer sadece büyümeyi takip etmek lazım. Yani kız bebek erkek bebek ayrımı Bir buçuğa bir diyelim. Erkek bebeklerde bir buçuk kat daha fazla görülüyor. Olabilir ama yine de sonuç itibariyle aynıdır. Takip etmek lazım.
yirmi yedi haftalık bir e, gebe olan bir izleyicimiz var. E, bebek hareketi günde ne kadar olmalı diye e, soruyor.
Şimdi ben bazen aplikasyonlarda falan görüyorum. Böyle aplikasyonlar var. Anne adayları ellerinde onlarla dolaşıyorlar.
Evet.
İşte armut büyüklüğünde, elma büyüklüğünde, yok şeftali büyüklüğünde falan filan diye. Bu aplikasyonlara çok fazla şey yapmayın. İtibar etmeyin. Onu söyleyeyim. Aplikasyonlarda bir de e, tekme sayacı diye bir şey var. Yani obsesif bir şekilde anne adaylarını tekmeye böyle, yani elinde cep telefonu. Zaten cep telefonu çok fazla önermiyoruz. Cep telefonu hamilelikte çok önerdiğimiz bir şey değil. Ama elinde tekme sayacı tak basacak, tak basacak, tak basacak, tak basacak. Uyurken ne yapacak peki? Bunun daha pratik bir yolu var. Her bebeğin kendine özgü bir hareket etme alışkanlığı vardır. Her bebek aynı hareket etmez. Kimisi daha sakindir, kimisi daha fazladır, kimisi gün içinde daha sakindir, kimisi gecelerin daha geceleyin daha fazla oynar, kimisinin huyları yirmi yedinci haftadan sonra değişir. Genel olarak bir izlenim edinmek lazım. O bebek size ait. O bebek size ait olduğu için size verdiği e, bebek hareketleri gibi bariz sinyaller yanında size içgüdüsel sinyaller de veriyor. Ve bu sinyallere bakarak bebeğin normal olup olmadığını bebek hareketlerinden bağımsız bir şekilde bile, ben bunu çok iyi biliyorum artık otuz seneyi tamamlamış bir hekim olarak, anne adayları algılıyorlar bunları. Zaten öyle olması lazım. Anne adayı ile bebeği arasında içgüdüsel bir bağ var her şeyden önce. Bu içgüdüsel bağı oluşturan şeyler psikolojik, ondan sonra beyin biyokimyasının salgıladığı şeyler, onlarca hormon salgılanıyor. Bunların hepsi anne adayında değişik ruh hali oluşturuyor, değişik duygular oluşturuyor. Bunlara her zaman güvenmek lazım. Yani anne adayının en çok güvenmesi gereken şey aplikasyonlar bilmem ne falan, atın çöpe onların hepsini. Cep telefonlarını çok fazla kullanmayın. Bana çok soruyorlar niye işte aplikasyon yapmıyorsun falan filan diye. Ee, ben gerekli olmadığını düşünüyorum. Yani her şey için bir aplikasyon var artık ya. Geçen gün bir tane baba adayı almış eline bir tane aplikasyon, diyor ki e, bu aplikasyon diyor ultrason yapıyor diyor. Hayda, hadi bakalım. Yani ben herhalde şaka yapıyor falan zannettim. Böyle anne adayının karnına koydu cep <laughs> telefonunu. Orada gezdirince ultrason görüntüsü çıkardı. Ve baba adayı buna inanmış.
<laughs>
Yani o nedir ya? Zaten cep telefonu aplikasyonu sizden önce gebelik haftasını istiyor. Gebelik haftasını istedikten sonra yirminci hafta yazınca ona göre içinde yüklü olan yirminci haftadan şeyi çıkartıyor. Anne karnına çok fazla koymamak lazım cep telefonları. Uzak tutmak lazım. Cep telefonları insanlarda stres yaratıyor, gerginlik yaratıyor. Anne adayının zaten böyle çevreden aldığı onlarca olumsuz sinyal var. O olumsuz, yani iletişim sinyalleri diyelim. O iletişim sinyalleri yanında bir de ne yediği belirsiz, İşte dört G, dört buçuk G, beş G, bilmem ne G falan filan, bunlardan radyasyon alınıyor. Bunu unutmamak lazım. Anne adayları her şeye dikkat ediyorlar. Yemelerine, içmelerine dikkat ediyorlar. Her şeye dikkat ediyorlar. Sol yanıma yatayım bilmem ne falan ama şu cep telefonu, gerçi şu anda da bir cep telefonuyla karşı karşıyayız. Ama bunu sınırlamak lazım. Şu cep telefonu olayını biraz sınırlamakta fayda görüyorum ben açıkçası.
Hatta o cep telefonuyla yatıyorlar, kalkıyorlar, <laughs> başucuna koyuyorlar, onlarla bekliyorlar falan.
Ya onu hepimiz yapıyoruz Allah aşkına. Yani hepimiz yapıyoruz. Ben sabahleyin mesela uzağa koyuyorum ilk uyanma saatine. Ondan sonra ya bir beş dakika daha yatayım falan filan diyorum. beş dakika ilerisine alıyorum. Bir bakıyorum cep telefonu ikimizin arasında işte. Tülinle ikimizin arasında. Çok sakıncalı şeyler bunlar. Yani bundan on sene sonra cep telefonlarıyla ilgili ne yorumlar yapacağımızı, yapılacağını daha doğrusu hiç kimse kestiremez. Hiç kimse bilemez. Bilim böyle bir şey. Bugün dediği şeyi yarın yalanlayabilir. Bunun hamilelikte defalarca örnekleri var. Hemen böyle atlamamak lazım yeni teknolojilere.
Ee, bir izleyicimiz, hocam yirmi sekiz haftalık hamileyim, seksen kiloyum, bebeğim bir kilo beş yüz gram dedi doktor, doğumda zorluk olur mu diye sorar.
Yani hayır. Doğumdaki kilosunu şu anda bilemeyiz ki. Doğumdaki kilosu üç bin beş yüz gram civarında olursa ne ala. üç bin beş yüz gramdan itibaren artık tabii zorlanmaya başlayabilir. Ama şu anda bebeğin doğum kilosu hakkında karar vermek tam olarak mantıklı ve gerekli de değil açıkçası.
Bir izleyicimiz de on günlük bebeğim var, sarılık değeri on dört ve hiç düşmüyor, emiyor, bol bol emiyormuş, ne yapmam lazım diye soruyor.
Bol bol emzirmeye devam. Ee, bu benim branşım değil aslında. Onu şeye de sorarsınız.
Hı hı.
Bununla da konuştuğunuz zaman sorarsınız ama ben genel olarak biliyorum.
Hı hı.
Ee, biraz güneşe çıkarmak lazım. Biraz e, yani gün ışığı alsın diye. Bir de bilirubin kandan öyle kolay kaybolmuyor. Sarılık bulgusu da hemen kaybolmuyor. Ama şunu da bilmek lazım. Bilirubin değeri on dört çok aşırı yüksek olmamakla beraber düşme eğilimine girdikten sonra tekrar birden çıkma eğilimine geçmez. Bilirubinin en büyük tehlikesi, sarılığın tehlikesi nedir? O bilirubin dediğimiz madde bebek doğduktan sonraki ilk on günde beyin hücreleri, henüz kan beyin bariyeri dediğimiz o beyni toksik maddelere karşı koruyan o e, bariyer henüz daha tam oluşmadan eğer bilirubin giderse beyin hücrelerinin içine, oraya oturuyor o hücrelerin içerisine ve kern ikterus dediğimiz kalıcı hasarlar bırakabiliyor. Ama günümüzdeki artık böyle sıkı takip yöntemleriyle eğer hastanede doğum yapmışsa kern ikterus olma olasılığı zaten on günde artık geçmiş, e, kan beyin bariyeri oluşmuş. Hemen hemen o olasılığı yüzde sıfıra indirmiş demektir sevgili anne.
Ee, Feyza Hanım,
Enteresan.
Hı.
Feyza Hanım sormuş. on üç haftalık gebelikte ense kalınlığı iki buçuk çıktı. Bu normal midir diye soruyor.
İki buçuk tam sınır. Beraberinde tabii ki bebeğin burun kemiği çok önemli. Ondan sonra başka şeylere de bakıyoruz. Onlar da çok önemli. Ve tabii ki kan alındıktan sonraki değerler önemli. Yani bir bölü kaç çıkacak risk? İki buçuk ama tam sınır. Hatta bazı ülkelerde üçü bile sınır kabul ediyorlar. İki buçuğun altında olmasını tercih etmekle beraber iki buçuk sonuçta yüksek olmayan ama tam sınırda olan bir değer.
E, yirmi dört haftalık hamileyim. Cinsiyet hala net değil. E, bu durum sizce normal mi diye sormuş Fatoş Hanım. Görememişler herhalde. <laughs> Kontrol.
Ya bu cinsiyet sorularını ben hiç sevmiyorum. Bana sormayın onları.
Tamam, size sormayacağım.
Cinsiyet ayrımcılığı ya.
<laughs> E, Prilam kaçıncı haftaya kadar kullanılabilir demiş.
Sormayın bana. Prilam D R e, içinde B vitamini olan bir de antihistaminik olan bir kombinasyon e, bulantı giderici olarak kullanılıyor. Aslında bunun belli bir üst sınır haftası yok. Ama şunu da bilmek lazım ki on üç haftanın üzerine çıkmış bulantılarda artık başka şeyler de araştırmak lazım. Yani tiroid sorunu araştırmak lazım, mide sorunu araştırmak lazım. Yani artık on üçüncü haftanın üzerinde hiperemezis gravidarum dediğimiz hamilelik bulantı ve kusmasına rastlamamamız gerekiyor. Öyle düşünmek lazım. Yani yoksa kullanılabilir tabii.
E, Sevinç Hanım, on altı haftalık hamileyim. Bebeğimi ara ara hissedebiliyorum. Bu normal midir? İkinci gebeliğim demiş.
İkinci gebelikte, şimdi şöyle bir hesap yapacak olursak ilk gebelikte yirmi birinci yirmi ikinci haftada hissediliyor. Her gebelikle birlikte iki üç hafta geriye gidiyor. yirmi birden üç hafta geriye gittiğimiz zaman ne yapıyor? İşte on sekiz falan yapıyor. Bir tane daha doğurunca bu on altıya kadar iniyor. Ama hiçbir zaman tabii ki on ikinin altına falan inmez yani on üçüncü haftaya falan da on tane bile doğursa. Ama bir iki hafta daha beklemesini öneriyorum kendisine. Başlayacaktır yani.
Mine Hanım, hı hı. Mine Hanım, e, otuz altı hafta, haftalığım, kalbimde sıkışma yapıyor ama kalpte sorun yok. Normal doğum yapabilir miyim diye soruyor.
Yapabilir tabii ki. Ama e, panik atağa bağlı bir kalpte sıkışmaysa tabii ki doğum esnasında bir de şey olmasın yani panik atak olmasın. Onu bir konuşması lazım doktoruyla.
Hı hı. E, Fatma Hanım, detaylı ultrason yirmi ikinci haftada gittim. E, pozisyonu değişmedi. yirmi dördüncü haftada çağırdı doktorum. Bu geç mi diye sorar.
Yok, hayır. Yani detaylı ultrason her hafta yapılabilir ama görülebilirlik yirmi beşinci haftadan sonra azalıyor.
Hı hı.
on altıncı haftadan önce de bazı yapılar henüz gelişmediği için azalıyor.
Biz detaylı ultrason yaparken, bu arada detaylı ultrason iki türlüsü var. Onu söyleyeyim tekrar. Birinci düzey detaylı ultrasonografi, işte biz kadın doğumcuların yaptığı, genel olarak anne adaylarına yaptığımız şey. İkinci düzey ultrasonografi ise perinatoloji uzmanlarının yaptığı, ya eğer riskli bir gebelikse anomali açısından ya da birinci düzey ultrasonografide bir sorun bulunmuşsa veya ben e, çoğunu ikinci düzey ultrasonografi için rutin olarak gönderiyorum. Öyle durumlarda yapılan bir ultrasonografi. İkinci düzey ultrasonografi, yani detaylı ultrasonografi artık son noktadır. Orada doktor imzayı koyar, perinatoloji uzmanı, bir şey yoktur diye. Elbette ki doğal olarak bazı yapıları görememişse bir hafta sonra, iki hafta sonra, bazen bir saat içinde aynı gün içerisinde tekrar tekrar bakmak isteyecektir ve tamamen doğal bir şey.
Ee, ilginç bir soru var. Kuyruk sokumumda kıl dönmesi var. Bitkisel olarak ısırgan otu kürü yapıp üstüne oturunca geçiyor. Bu bunun bebeğe bir zarar olur mu demiş izleyicimiz.
Zannetmiyorum. Yok.
İdrarda enfeksiyon bebeğe zarar verir mi diye sormuş Ali Hanım.
İdrarda enfeksiyon bebekte tabii ki yani ileri haftalarda erken doğuma neden olabilir ama en büyük tehlikesi idrar, tehlikesi idrar yolu enfeksiyonun piyelonefrit dediğimiz olaya yol açması. Piyelonefrit demek böbreklere sıçraması idrar yolu enfeksiyonu. O zaman böyle ateş, yüksek ateş, titremeyle yükselen ateş, sağ veya sol böbrekte ağrı veya ikisinde birlikte ağrı, esas tehlikesi bu. O yüzden idrar kültüründe bakteri gördüğümüz anda affetmiyoruz, hemen antibiyotik veriyoruz, uygun antibiyotik.
Saadet Hanım ultrasonda bebeğin pek hareket etmiyordu. Sonrasında kalbi durmuş olabilir mi diye soruyor. Bu kontrolde belli olabilecek bir şey.
Kaç hafta?
Haftasını falan ya- yazmamış.
Kaç haftaymış ya?
Yani soru çok şey.
Yok ne öyle yani, öyle zannetmiyorum öyle.
<laughs> E, Fatma Hanım, hocam otuz beşinci hafta, otuz beş haftalığın bebek bazen gün boyu çok hareketli. E, bu bir sıkıntı mı oluşturur mu diye soruyor. Bir sıkıntı oluşturur mu diye soruyor.
Bebeği şimdi artık otuzuncu haftadan itibaren yanınızda duran bir yeni doğan gibi düşünün. otuzuncu haftada tabii ki tam tipik bir yeni doğan değildir büyüklük olarak, olgunlaşma olarak ama yeni doğan, bazı yeni doğanlar böyle yattığı yerde kalır. Hiç şey yapmaz, kıpırdamaz falan filan. Bazıları da kıpırdar. Aynen öyle düşünün. Çünkü beyin lobları artık gelişmeye başladığı için beyin ve kas koordinasyonu da hızlı bir şekilde geliştiği için artık bebek kendine özgü bir oynama alışkanlığı edinir otuzuncu haftadan itibaren. Her bebek aynı oynamaz yani. Gün içinde oynayabilir, gece sakinleşebilir, gece annesini uyandırabilir, gündüz sakin olabilir. Ne bileyim ben işte yürüyüş esnasında o yürüyüş ona bir şey etkisi yarattığı için, salıncak etkisi yarattığı için sakinleşebilir falan filan.
E, hocam karın çevresi iki haftadan geri olması erken doğuma sebep olabilir mi diye sormuş bir izleyicimiz.
Erken doğuma değil de düşük kilolu doğuma sebep olabilir. Onun takip edilmesi lazım. Erken doğum için bir risk faktörü değildir.
E,
Hayır.
Aynur Hanım, merhaba hocam, ben yirmi iki haftalık gebeyim. E, sen, sendimasyon değerim elli beş çıktı, yüksek değer mi, ne yapmalıyım diye sorar.
Sedimentasyon değeri hamilelikte ölçmemek lazım. Çünkü sedimentasyon değeri yükseliyor. Biz sedimentasyon değerini iki grup hastalık için kullanıyoruz. Genelde hamile olmayanlarda. Birincisi enfeksiyon hastalıkları, ikincisi romatizmal hastalık. Hamilelikte enfeksiyon için kullandığımız daha iyi iki tane değer var. Bunlardan bir tanesi C R P, bir tanesi de tam kan sayımındaki lökosit sayısı. Yani sedimentasyonu çok fazla kullanmamak lazım. Çünkü sedimentasyon doğal olarak hamilelikte yükselir.
E, Hande Hanım, hocam üçüncü sezaryen olacağım, kordonlarımı bağlatmayı düşünüyorum, bir rahatsızlık verir mi bana diye sormuş.
Kordon bağlatılmasından sonra kırklı yaşlarla ellili yaşlar arasında premenopoz dönemi dediğimiz dönemde kordon bağlatanların yüzde onunda lekelenme tarzında ara kanamaları olabiliyor. Eskiden teknik henüz daha gelişmediği zaman, bundan otuz kırk yıl önce tüpleri bağlarken yumurtalıkların damarlarının da bir kısmı içine alındığı için o dikişin erken menopoza giriliyor deniyordu. Ama şu anda biz artık rafine bir teknik kullandığımız için yumurtalıkların atar damarlarına hiçbir şekilde zarar vermeden onu bağlıyoruz ama yine de o lekelenme tarzındaki kanama göze alınması gereken bir şey ama üçüncü sezaryen oluyor artık, bence bağlatsın zaten.
E, bir izleyicimiz, hocam erken doğum yaptım, sezaryen dört ay evvel tekrar hamileyim, sorun olur mu diye soruyor.
Ee, vay be. Yani olacağını düşünmüyorum. Günümüzde çünkü artık yatay kesiyle e, açıyoruz rahimi.
Hı hı.
Olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok sık rastladığımız bir şey bizim bu. Ama yine de tabii ki ideal olanı en az altı ay, sekiz ay beklemekti diyeceğiz ama ne işe yarayacak? Bence bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çok var öyle gördüğümüz.
Hı hı. Ee, bir izleyicimiz, iyi akşamlar. on dört haftalık gebeyim. Kan testi ve burun kemiği normal ama ense kalınlığı üç nokta yetmiş dört e, çıkmış. Amniyosentez önerildi. Risk yüksek mi Down sendromu açısından diye soruyor.
üç nokta yetmiş dördün altından Down sendromu çıkma olasılığı çok aşırı yüksek olmamakla beraber yüzde on ila yüzde yirmi arasında, onu söyleyeyim. Birincisi o. Amniyosentez aşamasını atlattıktan sonra geriye tabii ki ense kalınlığını yükseltebilecek olan bir grup hastalık daha var. Ana grup. O da kalp anomalileri. yirminci hafta civarında o ense kalınlığı eğer Down sendromuna bağlı değilse, kalp anomalisine de bağlı değilse bitti gitti.
Yani sağlıklı.
E, Feyz Hı hı. Feyza Hanım on üç haftalık gebeyim, ense kalınlığı iki buçuk çıktı. Risk var mı diye soruyor.
İşte demin cevap verdik ya, sınır iki buçuk. Risk olabilir tabii ki ama tam üst sınır.
E, hocam e, lateral e, ventrikül tek taraflı on nokta iki çıkmış.
on nokta sıfır sınır. on nokta sıfırın üzerinde bir üst sınır daha var. O da özellikle erkek bebekler için on iki milimetreye kadar bir üst sınır daha var. Ama ön koşul şu, kafa içindeki diğer yapıların hepsinin normal olması lazım. Cavum septum pellucidum, arka fossa, cerebellum dediğimiz beyincik kısmı, ense kalınlığı, corpus callosum özellikle, bunların hepsi çok teknik terimler ama bunların hepsi normalse biz buna izole ventrikülomegali adını veriyoruz. Ve gerekirse e, amniyosentez veya fetal D N A testi de yapıyoruz. Eğer onlarda bir şey çıkmamışsa izole ventrikülomegali, tabi bu arada enfeksiyonları da araştırmak lazım. Toksoplazma özellikle ve sitomegalovirüs. Onlarda da bir şey yoksa on nokta ikiden özellikle de erkek bebekse, kız bebeklerde de bir şey çıkma olasılığı çok yüksek değil. Ama bir de şu var. Bu lateral ventrikül ölçümü çok dikkatli yapılması gereken bir şey. Ona da çok sık rastlıyoruz. Büyük denilip de aslında daha düşük çıktığı da çok sık oluyor, onu söyleyeyim.
Tek arter, tek ven normal doğuma engel midir diye sormuş bir izleyicimiz.
Normal doğuma eğer gelişme geriliği yaratmamışsa engel değil. Normalde kordon damarlarında iki tane atar damar vardır, iki arter, bir de ven vardır. Bebeği esas besleyen vendir. Toplar damardır yani. O yüzden normal doğumda çok fazla sorun yaratacağını zannetmiyorum ama bunların bir kısmı e, doktorların da önerisiyle, ki haklı bir öneri eğer özellikle gelişme geriliği oluşmuşsa bebeğin beslenmesine bağlı, sezaryen önerilebilir bu anne adaylarına.
Ee, bir izleyicimiz, hocam otuz üç haftalık hamileyim, insülin kullanıyorum, yemekten sonra şekerim yükseliyor, iki saat içinde de düşüyor. Bebeğe ciddi derecede zararı var mıdır bu durumun diye soruyor.
İnsülin dozlarını tekrar ayarlamak lazım. Yani eğer çok aşırı düşüyorsa o zaman insülin dozlarını ayarlamak lazım. Bunu endokrinolojiyle konuşmanız lazım.
Ee, Emel Hanım, sezaryen en erken ne zaman yapılır bir sağlık sorunu yoksa diye sormuş.
Tıbbi bir endikasyon yoksa anne ve veya bebek açısından otuz sekiz artı sıfırdan itibaren, yani otuz dokuzuncu haftanın başlangıcından itibaren öneriyoruz.
Ee, Gülsüm Hanım, hocam hastaneler çok kalabalık, randevu yok, beş haftalıkken gördüm bebeği, şu an üç aylık doktora gidemedim, hiçbir sıkıntım yok. Bebeğe bir şey olur mu diye soruyor. Hastanelerin durumuyla ilgili bir endişesi var.
İkili test için bir gitmek lazım ya. Yani ikili testi ben öneriyorum açıkçası. Yani ikili testte birçok bebekle ilgili bulgu elde ediliyor. Bir uğrasın canım, o kadar da çok mu kalabalık hastaneler ya?
Valla e, Muğla kalabalık, Balıkesir kalabalık.
Muğla'da mı?
Evet.
Siz nereden biliyorsunuz ya?
E, kuzenim orada kayıt yapmaya gitti. E, kulüpten dışarı çıkamadı.
Evet.
E, eşim e, Ayvalık'ta e, Balıkesir kalabalık, yoğun. Yani durum pek iç açıcı değil.
Yani yoğunluğun nedeni korona olamaz herhalde yani. Korona değil.
E, yani şey,
Bilakis daha az yoğun olması lazım. İnsanlar unuttu ya. Koronayı moronayı unuttu herkes.
öyle yoğun bakım üniteleri e, doluymuş. E, acilde sedyeye yatırmışlar insanları. E, yani pozitif çıkanları bile eve pozitif çıkanları bile eve gönderiyorlarmış.
Ama şimdi korkutmayın herkesi ya.
Ve bunlar zaten ana haberlerde bugün anlatıldı e, dakikalarca. İzledim.
Anlatılır. Ben izlemiyorum, yok.
Yani Fox Fox'ta anlatıldı. Neyse. <laughs> E, hocam merhaba. Benim adetim gecikti. Evde test yaptım. Pozitif çıktı ama bir hafta sonra adet oldum. Düşük yapmış olabilir miyim yoksa dış gebelik olma ihtimali var mı diye sormuş.
Dış gebelikten daha ziyade kimyasal bir gebelik olmuş olabilir diye düşünüyorum. Bir B T C G testi yaptırmakta fayda var.
E, Fatma Hanım da bebeğe giden damarların tek tarafında direnç olması sorun mu diye soruyor.
Tek taraflı direnç olduğu zaman çok fazla problem olmuyor. Ama tabii ki yine de bebeğin kilo düşüklüğü olup olmaması açısından, bir de gebelik zehirlenmesi olup olmaması açısından biraz daha dikkatli takip edilmesi lazım. Ama şey gibi değil yani, iki taraflı direnç olması gibi bir şey değil.
E, Bilge Hanım bir soru sormuş. İki ay ara ile kalp durması yaşadım. İkinci kürtajda genetiğe gönderildi. Trizomi, e, trizomi on üç çıktı. Tekrarlar mı? Bir sağlıklı evladım var diye sormuş.
Yani trizomi çok tipik bir bulgu. Zaten e, düşüklerin en büyük nedenlerinden bir tanesi, en büyüğü olmayabilir belki ama kromozom bozukluğu çıkması. Yani e, artık ama ikinci düşük olduğu için, gerçi bir tane sağlıklı çocuğu var ama bazı incelemeler yapılmasında fayda görüyoruz. Aman gene